Merhaba arkadaşlar, Eftelyanin Mekikleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yapacağım motifte bir tane mekik ve şu şekilde inciden boncuklarımıza ihtiyacımız var. Boncuğumuz küçük arkadaşlar. Kum boncuğun biraz büyüğü diyelim. Alt ipi kullanmayacağım. Alt ipini ben alt ipi yerine mekikteki ipe boncuğumu geçirdim. İsterseniz alt ipi de kullanabilirsiniz. İpin israf olmaması için bu, eğer alt ipi kullanmayıp mekikteki ipi kullanacaksanız diyorum. Şu şekilde hizalayın. İpin ucu buradaki yerimize gelsin. Sadece şuradan tutun. Boncuğumuz işaret parmağımın üzerinde kalıyor. Ve buraya ben bir tane alttan bir tane üstten düğümümü atıyorum. Boncuğum hala işaret parmağımın üzerinde olacak. Ve ikinci defa alt ipimi ikiye büküp bir tane daha burada bir alttan bir üstten diye düğümümü attım. Şimdi yavaş yavaş çekiyorum. Ortaya boncuğu yerleştiriyorum şu şekilde. Alt ipimi küçülttüm biraz. Şimdi ipin hareket etmeyen kısmı şu şekilde boncuğumuzun üzerinden gelecek. Elimizle tuttuktan sonra şu şekilde mekiğin ipin üzerinden arkadaşlar sadece bir tane atıyorum. Şimdi yapacağımız teknik farklı bir teknik olacak ama yapımı çok basit arkadaşlar. Şu şekilde ipin altından atıyorum ve şurada bir boşluk oluşuyor bakın. Ve buraya ben 10 defa mekiğimi arasından geçireceğim. 2 3 4 5 6 7 8 9 10 tane geçirdim. Şu şekilde elimle düzleyerek şu şekli verdim arkadaşlar. Tekrar yapalım. Buraya bir tane alttan bir tane üstten diye düğümümü attım. Bir dakika arkadaşlar. Tekrardan ipin altından atıyorum. Şuradaki oluşan boşluğun içinden 10 defa mekiğimi geçireceğim. 3 4 5 6 7, 8, 9, 10. Şu şekilde getiriyorum ve şu şekilde döndürerek mekikteki ipimi çekiyorum. Şekil kendiliğinden oluşuyor arkadaşlar. Bir alttan bir tane üstten diye düğümümü yeniden attım. Yaptıkça da sıkın arkadaşlar. Sıkılaştırın yani. Tekrardan oluşan boşluğun içinden mekiğimi döndürerek içinden 10 defa daire yapacağım. 6, 7, 8, 9 ve 10. Şu şekilde elimle hafiften döndürüyorum ve ipimi çekiyorum. Direkt şekil kendiliğinden oluşuyor. Hepsinin arasına bu işlemleri yaparken bir alttan ve bir üstten diye düğümlerimi atmayı unutmuyorum. Her yaptığımda şu şekilde sıkarak dibine gelmesini sağlıyoruz. Yeniden aynı şeyleri 15 defa tekrar yapacağız arkadaşlar. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane doladım. Elimle hafiften şu şekilde çeviriyorum ve alt ipimi çekiyorum. Şuradaki biraz eritiyorum arkadaşlar hafif tombulluğunu ve yeniden bir tane alttan bir tane üstten düğümümü atıyorum. Yeniden ipin altından geçirdim ve oluşan şuradaki yuvarlağın içine 10 defa çevireceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Yeniden elimle hafiften çeviriyorum. Çevirirken de mekikteki ipi, şu ipi şuradan tutup direkt çekince şekil oluşuyor arkadaşlar. Bunun gibi toplam 15 tane olacak.
Ve aralarına tırnağımızla şu şekilde tutuyoruz. Ve buraya bir tane bir alttan ve bir üstten diye düğümümüzü atıyoruz. Her yaptığımızda da hafif dibine getirmeye çalışıyoruz. Aynı arkadaşlar 15 tane olana kadar bu şekilde devam edeceğim. 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Bakın direktmen oluşuyor. Parmağımızla tutuyoruz. Bir alttan ve bir üstten diye düğümümüzü atıyoruz. Bu şekilde ben 15.'yi de tamamladım arkadaşlar. Elimle şu şekilde sıktırıyorum. Buraya bir tane tersten düğüm atıyorum. Şimdi alt ipimi çektim. Boncuğum arada kalıyor ve sıkıyorum. Buraya bir tane alttan ve bir tane de üstten düğümümü attım. İpimi kesip yakacağım arkadaşlar. Modelimizi yaparken şuradan yapıyorduk. Ama doğru tarafı şurası daha güzel duruyor arkadaşlar. Ekleme yaparken direkt kendi ipiyle buradan ekleme yapabilirsiniz. Elinizle tutup alt ipi çekiyoruz. Modelimin yapımı bu şekildeydi arkadaşlar. Deneyecek arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Başka bir videomda görüşmek üzere.